Erdal abi doğru mu anladım, yanlış mı anladım? Tam anlayamadım onu ama. Şimdi sen benden sana borcu olan insanların evlerine girip onların evini soymam mı istiyorsun? Bu mu yani?
Evet.
Abi sen ne çeşit bir bakkalsın ya?
Oğlum onlar benim kendi paralarım ya. Hakkımı istiyorum, ne var?
Tamam sen kendi paranı istiyorsun da benim kazancım ne olacak? Ben onu merak ettim yani. Hani girdik aldık, ne oldu?
Bilmiyorum onu da işte sen girmişken düşün içeriden bir şeyler alırsın.
Ne gibi?
Yani televizyon mu olur, telefon mu olur, buzdolabı mı olur? Bak işte ya.
Buzdolabı. Buzdolabı mı taşıyacağım abi senin paranı alacağım diye?
Ya o zaman sen de yükte hafif, pahada ağır şeyleri seç Yavuz. Allah Allah, öyle şeylere yönel. Benimki de şey oldu yani, hırsıza yol göstermek gibi bir şey oldu ya.
Abi hala hırsız diyorsun ama.
Ne var ya? Hırsız hırsızdır.
Aa.
Allah Allah, insan mesleğinden utanır mı? Ben anlamadım ya. Birisi bana gelip de bakkalsın dediğinde ben utanıyor muyum? Allah Allah ya. Şimdi onu bunu bırak da benimle misin sen?
Hı. Ya değilim, tabii ki değilim. Niye seninle olayım Erdal abi Allah aşkına ya? Ben 3 kuruş için sanatımı satacak adam mıyım? Bu kadar yıl çaba sarf etmişim, emek harcamışım ya.
Öğret o zaman.
Nasıl yapayım?
Öğret. İşin inceliklerini öğret. Ben kendim girer alırım, işimi hallederim, paralarımı kurtarırım.
Abi kolay gözüküyor değil mi? Oradan uzaktan bakınca çok kolay gözüküyor.
Evet.
Çok güzel ya. Vallahi bütün gün bakkalda beklemeye benzemiyor Erdal abi bu işler. Bunun için emek harcayacaksın. Bu işin püf noktaları var, incelikleri var, zorlukları var, çilesi var, yorgunluğu var, var da var, var da var. Yani öyle uzun yıllarını harcaman gerekiyor. Öyle şap diye damdan düşer gibi olmuyor bu işler. Kusura bakma, sanat bu yani bir yerde.
Benim o kadar zamanım yok.
Of.
Paraları bu gece toplamam lazım. Bir de bir şey diyeceğim ya.
Ha.
Bu çorap şart mıdır ya? Yani çorapsız olmuyor mu yani? İşin olmazsa olmazı çorap mı yani?
Kireçburnu sokağı kabusun Erdal abi. Kireçburnu sokağı kabusu.
Aman! Hallere de bak, hallere de bak. Havalara, havalara. Bundan da bir şey sorduk, kendini nimetten saydı ha. Bırak! Ben kendi işimi kendim hallederim. Her zaman öyle yapmışımdır hayatta zaten. Erdal Bakkal'ım ben. Böyle de hiçbir şey görünmüyor ki arkadaş. Nurten'in de siyahtan başka çorabı yok ki. Oh. Oh. Heh.
Salağa bak salağa. Yastığın altına koymuş paraları. Paralara bak paralar. Oh amma da kolaymış ha. Paralar paralar. Paralar. Oh, ah, ah. 100, 200, 100, 200, 100, 200, 100, 100, 100, 200, 100, 100, 200, 200, 200, 100. <laughs> Ah, bu gece bütün borçları kapatıyoruz. Oh ne güzel vallahi. Bir kişinin borcu silindi. Hadi bakalım. Oh. Ah, Allah bin bereket versin. Herkes borcunu ödesin arkadaş. İnsan bu durumlara düşürmemek lazım. Ay, ay, ay. Ah. Ah. Ay sağ ol, Allah razı olsun abi. Aman ne zor şeylermiş bunlar ya. Bizim Nurten'in çorapları da hep siyah böyle. Ondan hiçbir şey göremiyorum. Vallahi insan biraz beyaz çorap alır. Sen rahatsız olma. Devam et, ben şuradan girerim. Dur.
Hanım, polisi ara.
Polis mi? Ne polisi ya? Bana kimse polis falan demedi. Bana polis denmedi arkadaş. Böyle bir bilgi gelmedi. Ben öyle dense gelmezdim vallahi. Ben alacağının peşinde olan bir esnafım. Bırak beni. Bırak beni. Bırak.
Komiserim, kesin kesin bir yanlış anlama var. Böyle bir şey mümkün değil. Kendisi kendi halinde böyle bir mahallemizin tatlı bir esnafıdır. Yoksa hırsızlık, mırsızlık öyle bir şey mümkün değil yani.
Gece vakti ne arıyorsun o zaman el alemin penceresinde?
Evi soyacaktım.
Hoppa.
Al işte. Adam kendi ağzıyla itiraf ediyor.
Baharın solmadan eskisin ömrü ne mi Erdal? Efendim kesinlikle o şekil bir şey değil. Şimdi tabii onun bir sürü alacağı var. Veresiye defterinde yazılı. O veresiye defterindeki alacakları tahsil etmeye kalkışmış.
Gece vakti.
Ne yapacaktım? Borçların üzerine yatmalarına izin mi verecektim?
Erdal Allah aşkına bir sus, kurban olayım bir sus ya. Şimdi efendim kendisi böyle kendi halinde mahallede herkesin sevdiği, ailesine düşkün, işinde gücünde gariban. Bu defalık affedemez miyiz acaba? Çünkü hakikaten o şeylerin adamı değil yani. Adam değil zaten.
Sen niye ayakta dikiliyorsun? Otursana oraya.
Oturamıyorum ben.
Üzerinize afiyet. Geçenlerde kaba eğitimi kurşun yedim ben.
Hop onu.
Vurulmuşum.
Kendi halinde gariban bakkal bu mu?
Şimdi efendim siz de mütemadiyen ona dönünce ben de kalmayınca sorunu çözemiyoruz. Siz bende kalın. Hiç ona şey yapmayın. Beraber aramızda çözelim.
Bırak ya Allah aşkına İskender. Takmış bana atacak beni işte içeri. Allah Allah. 40 sefer geldik buraya. Tanımıyor gibi yapıyor, bilmem ne yapıyor. Bir havalar, bir egolar. Sanırsın Sinan Çetin ha.
Hop hop hop. Yok efendim, efendim komiserim. Komiserim şu şekil. Adam şokta. Şokta. Öyle bir şokta ki artık ağzından çıkanı kulağı duymuyor densizin. Siz şey ben bir şey söyleyeceğim Allah aşkına bu çayı nasıl bu kadar nefis bir çay ya. Bir tane daha çayınızı içerim komiserim.
Şoktayım ben.